Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere Bootstrap 5 dersimizde iki bölümü tanıtacağım. Bu serimizin son bölümleri olacak. Bootstrap'ın kendi sitesine gelirseniz burada göreceğiniz şu sol taraftaki bölümler var. Şurada komponentler bölümünü zaten anlatmıştık. Bu bizim genel olarak kullanacağımız araçlarımız. İçerikler bölümü. Ve şurada iki tane daha bölüm var. Bu bölüm bir tanesi Helpers, yani yardımcılar bölümü. Diğeri ise Utilities, yani araçlar gibi düşünebilirsiniz. Küçük araçların bulunduğu bölüm. Bu iki bölümü tanıtıp bu seriyi bitiririz. Bir de ikonlar falan var. Onlardan hakkında bahsedip bu seriyi bitirmek istiyorum. Burada fazla örnek yapmayacağım. Onu baştan söyleyeyim. Yani bu bölümleri tanıtırken fazla örnek yapmayacağım. Hızlı bir şekilde tanıtıp geçmeyi düşünüyorum. Çünkü zaten bunları kendiniz kullanabileceğiniz, görebileceğiniz basit şeyler. O yüzden tek tek bunların hepsini için ayrı bölümler oluşturmayacağım. Hepsini bir seferde anlatıp geçecek. Helpers bölümüne geldiğimiz zaman, yani yardımcılar bölümüne geldiğim zaman burada bizim karşımıza ilk olarak Clear Fix özelliği çıkıyor. Clear Fix ne işimize yarıyor? Bizim CSS tarafında kullandığımız float left ve right özelliği var. Bunlar kullanırsak ne oluyor? Onlardan şöyle küçük ve kısa bir şekilde bahsetmek istersek, bizim bir tane divimiz olsun ve bu divimizin içerisine iki tane daha div ekleyelim. Ve bunların birisi şöyle sol olsun. Bunu kopyalayalım. Bu da sağ olsun. Bunların ne işe yaradığını şöyle göstermek istiyorum. Burada bizim şu divimizin içerisindeki, yani şu divimize bir tane özellik vereceğim. Bizim class'ımız tas olsun. Bu taşıyıcı divimiz olsun. Şurada CSS'in içerisinde hemen şu bölümde yazmak istiyorum. Tas diye bir class'ımız var. Ve bunun öncelikle genişliğini şöyle 1500 piksel yapalım. Yüksekliğimizi de şöyle 600 piksel yapalım. Arka planımızda şöyle bir renk olsun. Bunu göstermek istiyorum. Şöyle baktığımız zaman bizim şöyle bir divimiz var. Bunun olayı şu aslında. Bizim şu divlerimiz var. Bunu tabi Bootstrap'ın kendi class'larıyla mesela float start dersem ve şuna da gelip şu şekilde class'ını float end dersem şöyle bir olay olacak. Bir tanesi sola, bir tanesi gördüğünüz gibi sağa yaslanır. Tabi bunlara bir class daha vermem lazım ki göstermek için. Buna da kutu diyelim. İkisine de aynı class'ı vereyim. Özellikle aynı olmasını istiyorum. Kutu diye class'ımız olsun şu şekilde. Kutu class'ımıza width değerini, yani genişliğini şöyle 200 piksel olarak ayarlarsam ve yüksekliğimizde şöyle 200 piksel yapalım. Sabit olsun. Arka plan rengini de şöyle kırmızı yapalım. Şöyle bir rengimiz olsun hızlıca. Gördüğünüz gibi bir tanesi sola yaslandı, bir tanesi sağa yaslandı. Bu şekilde içeriğimiz gidiyor. Sorun şurada başlıyor. Ben bundan sonra bir tane daha div oluşturursam ve bu divimiz de ismi de temiz olsun. Bu divimize de herhangi bir class vermiyor. Mesela kutu 1 olsun bununki. Buna da aynı özellikleri vereceğim de. Ama şöyle bir şey yapmam lazım. Şu kutu 1 olsun. Bunu biraz daha büyük yaparsam şöyle 250'ye 250 yaparsam gözükmesi için ve arka plan rengini de şöyle kırmızı yaparsak gördüğünüz gibi bu şuna sabit, yani şuraya geldi, bunun içerisine girdi, bunlara karıştı, ortaya gelmiyor. Yani normalde sıradan devam etmesi gereken devam etmiyor. Bunun sebebi bizim şurada float özelliğini kullanmış olmamız. Yani CSS tarafında ben gelip şu kutuya gelip de float left demiş olsaydım şu şekilde, yani şunu kullanmasam bile aynı özellik geçerli olacaktı. Gördüğünüz gibi bu yine solda veya da bunu mesela şöyle değiştireyim, yerini değiştiğini göstermek için. Float right deseydim gördüğünüz gibi bu sağa yaslandı. Bu left'te kalsın. Bunu düzeltmek için şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. Yani bu normalde şunun alta gelmesi lazım. Bunun alta gelmesi için şöyle bir özellik olması gerekiyor. Şu araya bir div ekliyorsunuz ve bu divimize de mesela temiz diyelim. Ve buna geliyorsunuz, diyorsunuz ki class olarak da clear fix dersem ne oluyor bakalım. Gördüğünüz gibi şu bizim class'ımız ortaya geldi. Yani bu artık buraya geldi. Bu temizlemiş oldu. Bunun boyutu olmadığı için herhangi bir özelliği yok. Şu gördüğünüz gibi alt satıra indi. Normalde yani şu div'i kaldıracak olursam gördüğünüz gibi burada dururken bu şunu ekleyecek olursam bu şekilde şuradaki özelliği temizlemiş oluyor. Yani float özelliğini iptal etmiş oluyor. Buradaki özelliği, yani kullanım mantığı bunun üzerine. Burada gördüğünüz gibi bunlar biri sola biri sağa yaslanıyor. Bunlardan sonra gelecek elementi yani etiketi eklememesi için bu class'ı kullanabiliyorsunuz. Bu bizim clear fix özelliğimizin kullanım mantığı bu şekilde. Yani float özelliğini temizliyor. Hangi tarafa giderse gitsin. Ama bunun kendi iki tane class'ı daha var. Float start veya end derseniz de sağa veya sola yaslıyor. Burada bizim kullandığımız gibi. İsterseniz kendiniz yazabilirsiniz, isterseniz de bu class'ı kullanabilirsiniz. Float end dediğiniz zaman sağa doğru geliyor. Clear fix özelliğimiz bu işe yarıyordu. Bizim bir de şöyle bir özelliğimiz var. Linkleri renklendirebiliyorsunuz. Şöyle yapalım buna da. Şundan artık ihtiyacımız yok. Bizim şu taşıyıcı class'ımız gelsin. Şuna da artık ihtiyacımız yok. Biz bir tane A etiketi oluşturalım ve buna diyez işaretini kullanalım ve yeni link diyelim. Böyle bir özelliğimiz var. Buna tıkladığımda gördüğünüz gibi bu mavi gözüküyor. Şu arka plan rengini biraz değiştirirsek şöyle bir renk olursa daha net görebiliriz. Gördüğünüz gibi bu mavi gözüküyor. Bunu şöyle değiştirmek isterseniz kullanabileceğiniz bir class var. Class'ları göstereceğiz. Link tire, mesela bunu kırmızı olmasını istersem danger dersem ne oluyor? Gördüğünüz gibi linkimiz açık bir renk, yani kırmızı oldu. Bunu çoğaltabiliyorsunuz. Şuradaki özelliği mesela bu yeşil olmasını istersem ve şunun da sarı olmasını istersem son olarak da bu da info olsun. Bu da aslında siyah olsun. Linkleri bu şekilde renklendirebiliyorsunuz. Kullanım mantığı bunun üzerine linkleri renklendirmek için bu renkleri biliyorduk. Bunları görmüştük. Bu renkleri kullanabiliyorsunuz. Radyo özelliği var. Ratio özelliği daha doğrusu.
İframe yani YouTube'dan bir içerik aldınız ve sayfanıza eklediniz ve bunu boyutlandırmak isterseniz kullanacağınız bir özellik bu. Burada özellikleri var. Ratio kullanıp şuradaki, yani şu class'ları kullandığınız zaman burada boyutlarından bahsediyor. Nasıl görüneceğini. Bunlar 16'ya 9 özellikle, yani bizim ekranlarımıza göre özellikleri var. Ekrana göre kendini ayarlayan bir özelliği birebir karede 4'e 3 hafif dikdörtgen olurken 16'ya 9 bizim kullandığımız 1080'e 720 özelliği. Yani bu şekilde gidiyor. Bunları kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde yapabilirsiniz. Bunu ölçeklendirebiliyorsunuz da. Kendiniz de ayarlayabiliyorsunuz. Tabi bunu CSS'de kendiniz de yazabilirsiniz. Position özelliği var. Position özelliği ne işimize yarıyor? Şöyle bir şey gösterebiliriz. Artık şu linklere ihtiyacımız yok. Bizim şu task class'ımızın yüksek genişliği tamam, yüksekliğinde şöyle 100 piksel yapalım. Bunun arka plan rengini görebilmemiz için kırmızı olması gerekiyor. Şöyle bir özelliğimiz var ve bunun içerisinde bulunduğu CSS özelliğini de şunu yüksekliğinde şöyle 2000 yapalım. Şöyle bir gördüğünüz gibi kaydırma çubuğumuz çıkıyor. Mesela ben şöyle bir şey istiyorum. Şu kaydırma çubuğumuzun içerisindeyken mesela bunun sabit kalmasını istersem şu CSS, yani HTML etiketimize geliyoruz. Şuradakine geliyorum, diyorum ki fixed top dersem, buraya bunu eklersek tabi bu şuradaki özellikleri kullanmamız gerekiyor. Şunu düşürmemiz lazım. Mesela 100 piksel yeter. Şu yüksekliği 100 piksel olsun. Pardon, genişliği yine 1500'e kalsın. Yüksekliğimiz 100 olsun. Şöyle yaptığımız zaman bizim kaydırma çubuğumuz olsa bile şuraya gelip şurada bizim kaydırma çubuğumuz var zaten. Gördüğünüz gibi sabit bir şekilde kalıyor. Tabi bunu ortalamamız gerekiyor. Bunu ortalamak için de margin auto dediğimiz zaman sayfamızın ortasına geldi. Gördüğünüz gibi aslında bu, yani şu an şöyle gösterecek olursak şunu fixed top'ı kullanmayalım. Bizim bir kaydırma çubuğumuz var. Gördüğünüz gibi şu gelip gidince bu kayboluyor. Ama mesela bunu kullandığımız zaman ise gördüğünüz gibi bu yukarıda sabit kaldı. Bunun tam tersi de bottom dediğimiz zaman da şöyle aşağıda sabit kaldığını görebilirsiniz. Bunları kullanabiliyorsunuz. Fixed top ve bottom özelliğimiz bu işe yarıyor. Stack özelliğimiz var. Bu özellik ne işimize yarıyor? Bizim divlerimizi dikey veya da yatay konumda arada boşluk bırakmanızı sağlayan bir özellik. Bunu şöyle gösterebiliriz. Şuna artık ihtiyacımız yok. Bizim bir tane divimiz olsun ve divimizin içerisine eleman ekleyeceğiz. Buna gelip bizim class olarak da kutu diyelim. Bizim class'ımızı tekrardan oluşturalım. Kutu diye bir class'ımız olsun. Genişliğini şöyle 2000 piksel yapalım. Yüksekliğini de şöyle 400 piksel yapalım. Background color'ını da şöyle bir renk yapalım gözükmesi için. Bu şekilde bizim bir kutumuz olsun. Bunu ortalaması için de tabii ki bir margin auto vermemiz gerekiyor. Sayfayı ortalasın istiyorum. Hatta şöyle 1500 yapalım. Şöyle 1200 piksel yaptık. Şuraya sayfayı ortalamasını istiyor. Bunu yaptıktan sonra bizim içerisine birkaç tane div eklersem şu şekilde kutu diye divlerimiz olsun. Şundan 3 tane ekleyelim. Şöyle divlerimiz geldi. Burada divlerinize vermeniz gereken kenarlıkta falan verebiliyorsunuz. Bu arka planı birazdan tekrardan göreceğiz. Mg-light dersek şu şekilde bizim şu rengini vermiş olacağız. Şu arka plan rengiyle alakalı. Bunu light değil de warning yapalım gözükmesi için. Bu şekilde oldu ve bir de border verelim. Border class'ını kullanarak şöyle yapalım. Küçük bir kenarlığımız oldu. Aynısından diğerlerine de yapacak olursak şu class'ı kopyalayalım. Şu şekilde 3 tane var. Kenarlı da var ama mesela arada boşluk yok. Boşluk olmasını isterseniz şu kutu class'ımızın hemen yanına bir class daha eklemeniz gerekiyor. Bunun için bizim buradaki stack class'ını kullanmanız gerekiyor. Dikey konumda ekleyebilmek için VStack özelliğini kullanıyorsunuz. Bunları dikey konumda yerleştiriyor. Arasına boşluk bırakmak için de gap tire, burada istediğiniz rakamı kullanabilirsiniz. Mesela şöyle 4 yaparsak gördüğünüz gibi bu şekilde açıyor. Burayı 3 yaparsak biraz daha küçük oldu. Bunu 0'dan 5'e kadar yükseltebiliyorsunuz. Yani 0 veya 5 ekleyebiliyorsunuz. 5'ten sonra işe yaramıyor. Yani 25 yaparsanız çalışmayacaktır. Çünkü 5'e kadar seviyesi var. Ya da bunu 0 yapabiliyorsunuz. 0 ile 5 arasında bir rakam alıyor. Bu şekilde bunu değiştirebilirsiniz boşluk için. Bu dikey olarak yerleştiriyor bizim divlerimizi. Bir de aynı şekilde bunu değiştirmek için kullanabileceğiniz HStack, yani horizontal, şöyle düşünebilirsiniz. Yatay konumda boşluk eklemek isterseniz kullanabileceğiniz bir özelliğimiz mevcut. Bu özelliğimiz nedir? Bizim şuradaki VStack özelliğimizi HStack olarak yaparsak gördüğünüz gibi bunları bu şekilde yana doğru bir dikey konumda belirliyor. Ortaya kendisi dikey konumda ortalayıp bu divlerimizin özelliğini değiştiriyor. Float olarak yan yana getiriyor. Bunları biraz daha aralığını açmak istersem şöyle 5 yapabiliriz. Gördüğünüz gibi bu şekilde dikey veya yatay konumda bunları yerleştirebiliyorsunuz bu stack özelliğini kullanarak. Burada da diğer özelliklerinden falan bahsediyor. Visual Hidden özelliği var. Bu ne işimize yarıyor? Şu şekilde bunlara artık ihtiyacımız yok. Şunu hatta ikisini silelim. Şu class'lar kalsın. Şunun içerisinde bir span etiketi daha ekleyelim. Ve içerisine merhaba dünya yazalım. Şöyle bir yazımız var. Bu yazıyı gizlemek isterseniz kullanabileceğiniz bir özellik bu aslında. Bunun için şu span etiketimize geliyoruz. Visually hidden dersek gördüğünüz gibi bizim Yazımız gitti. Aslında F12 tuşuna basarsak bizim şurada ögeler bölümünde şu divimizin içerisinde, yani şunun içerisinde bizim şu yazımızın olduğunu görebilirsiniz. Aslında burada bizim özelliğimiz var ama gördüğünüz gibi burada kullanılan class'ı zaten kendisi benim editörüm gösteriyor burada hangi class olduğunu. Şu class yüzünden bizim yazımızı göremiyorsunuz aslında ama normalde bizim yazımız burada mevcut. Burada da ondan bahsediyor. Bunları kullanabilirsiniz. İki tane özellik var. Visual veya Visual Focus özelliği var. Bunları görebilirsiniz. Bunun dışında şu Stretch Link özelliği var. Bu ne işimize yarıyor? Aslında güzel bir özellik. Mesela şurada göreceğiniz gibi bizim linkimiz burada olmasına rağmen şurada mesela hangisine tıklasam bu link geçerli oluyor. Şöyle anlatabilirim bunu. Bizim sayfamızda şu an mesela şu Visual Hidden'ı kaldırırsak yazımızı görebilmek için. Şöyle bir özelliğimiz var. Bu link bu sayfada mesela herhangi birine tıkladım tıklayayım linki çalışmıyor. Şu span etiketimizi şöyle alalım ve bize bir tane A etiketi ekleyip diyez işaretini ekleyelim ve bizim span etiketimizi şu şekilde bunun içerisine ekleyelim. Şöyle sadece bu linkin üzerine geldiğim zaman mesela bu mouse'un şeklini değiştiğini görebilirsiniz veya buraya tıkladığım zaman şöyle sayfamızı yenilelim. Sadece buna tıklasam bir yere gidiyormuş gibi his verirken ama bu tabloda herhangi bir şey olmuyor. İşte burada şu class'ı kullanırsanız şurada bizim stretch link özelliğimizi şu şekilde ekleyecek olursak şu class'a geliyoruz ve diyorum ki bizim daha doğrusu A etiketimize şu class'ı eklediğimiz zaman artık sayfanın neresine gidersem gideyim gördüğünüz gibi şu kutunun içinde olduğum sürece şöyle neresine tıkladım tıklayayım bu linke tıklamış gibi olay gerçekleşiyor. Yani bunu, yani şu linki komple içinde bulunduğu yani sayfaya taşıyarak neresine tıklasanız tıklayın bu linke tıklamışsınız gibi işlem yapıyor. Yani özelliği bu. Bunu kullanıyor. Burada zaten gördüğünüz gibi link burada olmasına rağmen burada istediğiniz yere tıklayabiliyorsunuz. Bu şekilde yine aynı, gördüğünüz gibi yani şuraya tıklasak buraya tıklasak hepsi aynı, bu işimize yarıyor. Burada normalde linkin üzerine gelince çalışması gereken linklerde mesela şurada gördüğünüz gibi bu link varken şunda yazının herhangi bir yerine gelirseniz gelin bu çalışıyor. Kullanım mantığı bu şekilde. Linki biraz daha genişletiyor. Yani evrensel bir şeye çevirip içinde bulunduğu bütün üst etiketleri de etkileyip bu şekilde çalışmasını sağlıyor. Bunun dışında şöyle bir özelliğimiz daha var. Bunu da şöyle gösterebilirim. Artık şunlara ihtiyacımız yok. Bizim şu etiketleri silelim. Bunu şu şekilde yaptık. Bizim şu divimizin içerisine şöyle bir yazı ekleyelim. Lorem'den bir yazı alalım. Şöyle gösterirken bunu gösteriyor. Bizim şu divimize class'ı içine mesela bir tane Yazı diye bir class ekleyelim ve bu class'ımızı şu şekilde class olarak oluşturduğumuzda bunun genişliğini, width değerini şöyle 200 piksel yaparsam olacakları şöyle görebiliriz. Gördüğünüz gibi bu bu şekilde oluştu ama aşağı doğru gitti. Yazıyı hala görebiliyorum. Bunu engellemek isterseniz şuradaki özelliği şuna eklememiz gerekiyor. Şuradaki özelliği bizim şu yazı class'ımızın olumlu bölüme eklersek gördüğünüz gibi belli bir yani 200 pikselden sonra oluşan bütün yazıları siliyor. Mesela şunu 250 piksel yaparsam biraz daha fazla yazıyı görüp sonra 3 nokta ekliyor. Yani sayıyı bölüyor. Şuraya zaten tıklayamıyorsunuz. Çünkü bu CSS eklenmiş bir özellik. Şuradaki yazı yani 250 piksele kadar bizim divimizi genişletiyor. Eğer içerisindeki yazı divi aşıyorsa bunun üzerine text truncate özelliğini kullanarak bu şekilde bunu kullanabiliyorsunuz. Yani yazı eğer içinde bulunduğu etiketin özelliğini aşıyorsa bu şekilde bittiğini gösteriyor. Yani daha devamı olduğunu gösteriyor. Kullanım mantığı bunun üzerine tamamen. Yani kelime yarım bile kalsa bu şekilde gösteriyor bizlere. Ve vertical rule özelliği var. Bu ne işimize yarıyor? Bu class bizim ne işimize yarıyor? Bizim HR etiketi, yani HTML'deki HR etiketimizin aynı işlemini yapıyor ama burada biraz daha özelleştirilmiş özelliği. Bu kendi olayları var. Şöyle bir çizgi veriyor bize. Şunu şöyle gösterebiliriz. Bizim şurada bizim yazımız var. Gördüğünüz gibi herhangi bir özelliğimiz yok. Bu yazımızın içerisine gelip ya da hemen altına gelip şöyle bir şey yaparsam, bir tane div ekledim. Bu divin içerisine herhangi bir şey yazmıyorum. Class olarak vr eklersem ne oluyor bakalım. Gördüğünüz gibi bir tane incecik bir çizgi çekti. Bunu bu şekilde bölebiliyorsunuz. Şunun aynısını şöyle aldım. Şuraya ekledim. Bundan sonrasına eklersem gördüğünüz gibi bir tanesini sağda, bir tanesini solda ekledi. Bunları bu şekilde ayırıyor. Yani bölümlere ayırabiliyorsunuz. Yani şunu şöyle kopyalayacak olursam şöyle arasını açayım. Şöyle yaptığım zaman gördüğünüz gibi küçük bir çizgi ekliyor ve bunları bölümlere ayırabiliyorsunuz. Bu işimize yarıyor. Dikey konumda ayırmanızı sağlıyor HR etiketimizin bu sefer dikey bir özelliği. Bu özelliğimiz de bu şekildeydi. Helper bölümünün bu özelliğini anlatmış olduk. Bu dersimizin konusu da bu kadardı. Bir sonraki dersimde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.